Güneşin Kayıp Oğlu. Bir zamanlar Antik Anadolu'da, Güneş tanrısı Apollon'un bir oğlu varmış. Bu genç kahraman, ismi Heraklios olan, cesur ve güçlü bir delikanlıymış. Heraklios'un gözleri babasının parlak ışığını miras aldığı için, gökyüzünde parlayan bir yıldız gibi ışıldarmış. Kutsal yayı çalınışı. Apollon'un kutsal yayı, dünyayı aydınlatan güneş ışınlarının kaynağıymış. Bir gün, bu yay karanlık yeraltı dünyasının efendisi Hades tarafından çalınmış. Hades, her zaman karanlığın hüküm sürmesini arzulamış ve yeryüzünde ebedi karanlığı getirmek için yayı çalmış. Apollon, yayı geri almak için oğlu Heraklios'a güvenmiş. Heraklios'un yolculuğu. Heraklios, babasının yayı geri getirmek için tehlikeli bir yolculuğa çıkmaya karar vermiş. Yola çıkmadan önce Apollon ona bir hediye vermiş, güneş ışığından yapılmış bir zırh ve kılıç. Bu zırh ve kılıç, Heraklios'u kötülüklerden koruyacak ve ona güç verecekmiş. İlk durağı, orman perisi Daphne'nin yaşadığı kutsal ormanmış. Daphne, Apollon'un eski bir dostu olduğu için Heraklios'a yardım etmeyi kabul etmiş. Daphne, Heraklios'a ormanın derinliklerinde saklı olan bir harita vermiş. Bu harita, Heraklios'a yayı bulabileceği gizli geçitleri göstermiş. Styx nehrini geçiş. Haritanın rehberliğinde ilerleyen Heraklios, sonunda Styx nehrine ulaşmış. Bu nehir, yeraltı dünyasına girişin anahtarıymış. Nehrin koruyucusu olan su perisi Arethusa, Heraklios'u görmüş ve ona yardımcı olmaya karar vermiş. Arethusa, Heraklios'a nehrin güvenli bir yolunu göstermiş ve onu nehrin karşısına geçirmiş. Hades'in sarayına ulaşma. Styx nehrini geçtikten sonra, Heraklios karanlık yeraltı dünyasında ilerlemeye başlamış. Hades'in sarayına ulaşana kadar birçok tehlikeyle karşılaşmış. Karanlık yaratıklarla savaşmış ve gizemli mağaraların labirentlerinden geçmiş. Sonunda Hades'in karanlık sarayına ulaşmayı başarmış. Hades'in sarayına girer girmez, Hades'in karşısına çıkmış ve yayı geri istemiş. Hades, Heraklios'un cesaretine hayran kalmış ve ona bir fırsat vermiş. Eğer Heraklios, yeraltı dünyasında yaşayan korkunç canavar Minotaur'u yenebilirse, yayı geri alabileceğini söylemiş. Minotaur'la savaş. Heraklios, tüm gücünü ve cesaretini kullanarak Minotaur'la zorlu bir savaşa girmiş. Minotaur, devasa ve korkunç bir yaratıkmış. Savaş günlerce sürmüş ve Heraklios'un gücü neredeyse tükenmiş. Ancak, güneş ışığından yapılmış zırhı ve kılıcı ona son bir güç vermiş. Minotaur'u yenmeyi başarmış ve yayı geri almış. Dünyaya dönüş. Heraklios, yayı geri almakla kalmamış, aynı zamanda yeraltı dünyasında adalet ve dengeyi sağlamış.
Hades, Heraklios'un cesaretine ve kararlılığına saygı duymuş ve onu ödüllendirmiş. Yayı alarak yeryüzüne geri dönen Heraklios, dünyayı tekrar güneşin sıcak ışıklarıyla aydınlatmış. Kahramanın anısı. Heraklios'un cesareti ve kararlılığı sayesinde dünya tekrar aydınlanmış ve karanlık çekilmek zorunda kalmış. Heraklios, güneşin ışığını geri getirdiği için bir kahraman olarak anılmış ve halk arasında büyük bir saygı kazanmış. İnsanlar, Heraklios'un hikayesini nesiller boyu anlatmaya devam etmişler. Heraklios, güneşin kayıp oğlu olarak, cesareti ve kahramanlığıyla tanınmış ve herkesin yüreğinde bir ışık bırakmış. Güneşin ışığını geri getiren bu büyük kahramanın anısı, sonsuza dek yaşamış.